Sürdürülebilir Kedi Hikayeleri Part yirmi bir. Gelin bugün Kaliko kedi Böcek ile tanışalım. Kaliko bir kedi ırkı değildir. Üç renkli olan kedilere denir. Japonya'da epey ünlü olan bu kedilerin şans ve para getirdiğine inanılır. Size bir sır vereyim mi? Hangi ırk olursa olsun bir kediye sahip olmak zaten size şans getirir. Gelelim böceğe. Adına aldanıp onu erkek sanmayın. Üç renkli kedilerin neredeyse tamamının dişi olduğunu biliyor musunuz? Genellemeleri sevmesek de böcek tam bir üç renk karakterinde. Sevecen ama mesafeli, huysuz ama tatlı. İki kedi bir köpeğin bakıldığı bir evde yaşıyor böcek. Her daim otorite onda. Üç renk dominantlığı diye bir gerçek var aslında. Bu bölümde de üç renkli kedi böcek ile tanıştınız. Daha anlatacak yüzlerce pati hikayesi var. Bir diğer bölümde görüşmek üzere. Kedyum Kediş bol patili günler diler.